Barbunya,
Hepsi denizden mi bunlar?
Sultan İbrahim dedikleri kaya balığımız var, zurna var. Keserbaş barbunyamız var.
Bu mu kaya?
Evet başkanım.
Durun bir
Var. E, toplam iki yüz otuz beş hanemiz var başkanım.
Ha.
yüz, e, yüz.
yirmi civarında.
Çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Ayağınıza sağlık. Başkanım. Başkanım. Hadi Allah'a ısmarladık. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hadi kolay gelsin arkadaşlar. Elinize sağlık. Deprem sadece yer altında, yer üstünde evleri, iş yerlerini vurmadı. Aynı zamanda yollarımızı, istinat duvarlarımızı da gerçekten mahvetti. Şu anda Beyköy'de iki alanda istinat duvarı yapıyoruz. Bir tanesini bitirdik. altmış üç metre uzunluğunda, yedi metre yüksekliğinde. Şu anda arkamda duran istinat duvarı ise altmış dört metre uzunluğunda, dokuz metre yüksekliğinde iki tane istinat duvarı. Gerçekten de hem istinat duvarını yapıp buradaki üst taraftaki evleri kurtarıyoruz, hem de yolu genişletme çalışması içerisindeyiz.
Ben burada hem e, Akçalı Mahallesi halkına hayırlı olsun diyorum, hem de Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfü e, Savaş'a da teşekkür ediyorum.
E, şu anda bu park bitmek üzere. Hem halkımızın toplanacağı bir alan, hem buradaki yerel ürünlerin pazarlanacağı, pazarlanacağı ofisler, hem arkamızda çocuklarımızın oynayacağı alanlar, çok güzel e, çiçeklerin de olduğu e, büyük bir alan ve arada e, yürüyüş yollarının olduğu e, güzel bir parkımız oldu.